Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler Türkiye'nin 81 ilini geziyor. Size sektör ve işletmeleri bir araya getirmek için şehir şehir dolaşıyor değerli izleyicilerimiz. Yanımızda kafe alanında faaliyetlerini gösteren ve sektörün önde gelen isimlerinden Metin Bey var. Metin Bey ile burada konuşacağız. Hizmetlerimiz neler, faaliyetlerimiz neler, burada neler yapıyoruz, kaç kişilik güçlü bir ekip kadromuz var, ürün çeşitliliklerimiz neler, hepsini konuşacağız. Lakin öncesinde Metin Bey'i kısaca bir tanımak isterim. Metin Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Öncelikle şehrimize hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de çok iyiyiz. Aynı zamanda bizi ekip arkasında da ağırladığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz. Güzel kahvelerinizden de içtik. Çok da güzellerdi diyelim. Bize ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki 1976 Karabük doğumluyum. Yaklaşık 20 senedir kahve sektöründeyim. Son bir yıldır da kafe sektöründeyim. Şu anda bu şekilde hizmet vermekteyiz.
İşletmemiz kaç yıldır faaliyet gösteriyor? Ne kadar zamandır açık ve daha öncesinden kahve işletiyorum dediniz. Peki oradan buraya gelen süreçte, yani kahveden kafeye gelen <laughs> süreçte aslında neler yaşandı?
Şöyle, burası 2021 Eylül ayında açılmış bir mekan. Daha yeniyiz. Kafe sektöründe de kahve sektörü gibi iddialı olacağımızı söyleyebilirim. Buraya gelmek pek kolay olmadı. Kahve sektörü pandemide biraz bizi zorladılar kapatmalarından dolayı. Böyle bir sektör değişikliğine gittik. Şu anda bu şekilde devam ediyoruz. Öğrenci olduğu için biraz da burayı tercih ettik.
Kesim öğrenciye biraz daha hitap ediyor. Aslında biz daha önce kahve alanındaydık ama 6 aydır da kafe alanındayız, işletiyoruz burayı. Peki kaç kişi bir ekiple çalışıyoruz burada?
Şu anda 8 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Ekibimde bu işte deneyimli arkadaşlarımız var. Onlarla beraber bu işi götürüyoruz. Mutfakçımız olsun, servis personelimiz olsun. Deneyimliler. Kendileri daha önce bu sektörde hizmet vermiş arkadaşlarımız.
Sizi tanıdık, işletmemizi de biraz tanıdık. Şimdi yapmış olduğumuz faaliyetlere biraz değinmek istiyorum. Bize biraz hizmetlerinizi açar mısınız? Neler yapıyorsunuz burada?
Biz öncelikle burada kalitemiz, biz çayla burada öne çıkmak istiyoruz. Yaptığımız hizmetin en büyük özelliği bu. Biz çayımızı çok tercih edip burayı tercih ediyorlar. Daha sonra fiyatlarımız biraz daha uygun diğer firmalara göre. Yemek sektörü olarak tost çeşitlerimiz var, dönerimiz var, köftemiz var, tatlı çeşitlerimiz var. Waffle'ımız, bayağı iddialıyız waffle konusunda.
Waffle'da bayağı iddialıyız, çayda da bayağı iddialıyız dedik. Aslında çeşitliliklerimiz çok fazla, yani hem kafe sektöründeyiz ama içecek olarak ve yemek olarak da çeşitliliklerimiz çok fazla. Bu çeşitlilikleri biraz aktaralım tabii ki. Şimdi çayımızı çok seviyorlar dediniz. Çayımızın özelliği nedir?
Çayımızın özelliği, biz çayımızı Suyun üzerinden koyarak demliyoruz. Uzun süre bekleterek veriyoruz. Çok hızlı vermeden müşteriye ağzının tadını hissettirebilecek şekilde vermeyi tercih ediyoruz. Hani çok kötü çay da kullanmıyoruz. Filiz çay kullanıyoruz. Belki reklamını yaptık, yanlış da olmasın. En büyük özelliğimiz bizim çayımızın kaliteli olması. Yapan arkadaşların bu işi biliyor olması. Onlar da 10 senedir falan çay hizmetinde. Ocakçımızın iyi olması diyorum.
İşimizde profesyoneliz aslında. Peki waffle konusunda önerileriniz var mı? Yani waffle'da da biraz iddialıyız dedik. Bu iddiayı da biraz açalım tabii.
Tabii şöyle, ben waffle'ı kafe sektörüne başladığımda gördüm. Yaşım 46. Ama araştırdık, bulduk. Bu işi kimler daha iyi yapabilir? Şu anda yapan ekibim gerçekten bu işte zamanını ayırmış. Waffle hamurunu yapmasını çok iyi biliyor. Bunun da en büyük özelliği hamuruyla alakalı zaten. Süslemek o kadar çok önemli değil ama hamuru çok önemli. Yapan arkadaşım bu işte profesyonel. Biz de bunun için iddialı olduğumuzu söylüyoruz.
Peki teşekkürler değerli bilgileriniz için. Waffle'da çeşitlilikleri biraz açar mısınız bize?
Biz iki çeşit waffle yapıyoruz. Biri sütlü kakaolu, biri sadece kakaolu yapıyoruz.
En çok hangisi tercih ediliyor?
En çok kakaolusu tercih ediliyor. Sütlü kakaolusu çok fazla tercih edilmiyor ama onu da inşallah gündeme getireceğiz.
Peki yemek çeşitlerimiz neler?
Bizde tost çeşitlerimiz var. En çok tercih edilen tost çeşitimiz bazlama tostumuz. Ekmek arası köftemiz var. Sağında yumurtamız var, melemenimiz var.
Kahvaltı için çok tercih edilebilecek güzel gıdalar aslında, besinli gıdalar.
Evet, kahvaltı, serpme kahvaltımız da var. Şu anda biz daha yeni olduğumuz için belki serpme kahvaltıya yönelemedik ama önümüzdeki sezon için kahvaltıda da iddialı olduğumuzu söyleyebilirim. Serpme kahvaltı özellikle.
Bütçemiz her kesime hitap edebiliyor dedik. Kahvaltı çeşitlerimizden ve içecek çeşitlerimizden bahsettik. Peki siz işin mutfak kısmında yer alıyor musunuz?
Mutfak kısmında evet alıyorum. Yönlendirmede genelde ben oluyorum. Yapılabilecek şeyleri ustamız var, mutfakçımız var. Genelde o ne yapabiliriz o yapıyor. Biz arkasından destekliyoruz. Bunları yaparsak bunlar olur. Biz de o şekilde şu anda çalışıyoruz.
Biz aslında kafe sektörü olarak birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. Yemeklerimiz mevcut, içeceklerimiz mevcut. Çok da güzel waffle'ımız mevcut burada. Aynı zamanda dondurma da mevcut. Yani birçok alanda biz faaliyet gösteriyoruz. Peki tüm bunları yaparken biz nasıl önlemler alıyoruz? Hijyende nelere dikkat ediyoruz? Aslında en önemlisi de bu.
Biz temizlikte pandemi sürecindeki uygulanması gereken bütün kuralları şu anda içeride uyguluyoruz. Eldivenimiz, bonemiz kesinlikle çalışmamaya çalışıyoruz. Pet bardağı biraz daha fazla sık tercih ediyoruz. Camı isteğe göre veriyoruz.
Hijyen konusunda zaten sürekli gelip denetimler var. Bunun için bir sıkıntı bugüne kadar hiçbir yaşamadık. Övgüler de aldık yaptığımız hizmetlerden dolayı, temizliklerden dolayı. Bu şekilde.
Hiçbir problem yaşamadık. Zaten problem yaşasak da bunu en güzel bir şekilde çözüme ulaştırıyoruz diyoruz. Sosyal medya hesaplarımız var mı? İzleyicilerimiz işletmelerimizi nasıl bulabilirler?
Tabii ki var. Balkon Kafe olarak var Instagram hesabımız. Aynı şekilde Facebook hesabımız. Balkon Kafe olarak girdiğinizde zaten önünüze çıkacaktır. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Yaptığımız günlük menülerimizi de biz oradan yayınlıyoruz. Fiyatlarımızı da oradan görebilirsiniz. Tarifelerimizi oraya yansıtıyoruz. Buradan da bizi takip edebilirsiniz.
Dışarı hizmetlerimiz var mı servis olarak?
Dış paket servisimiz yok bizim. Biz buradaki gelen halka daha çok hizmet vermeyi düşünüyoruz. Çünkü paket ayrı bir sektör. Bu sektörde çalışan arkadaşlara biz buradan destek olmak için satmamayı düşünüyoruz.
Son olarak çok teşekkürler öncelikle bu güzel bilgileri bize ve izleyicilerimize aktardığınız için ama neden tercih edilmelisiniz? Bizi rakiplerimizden ayıran farkımız nedir? Yani izleyicilerimiz tabii ki işletmemizi tercih etmeliler ama neden tercih edilmelisiniz? Farkınız nedir sizin?
Başta da söylediğim gibi farkımız birincisi çayımızın kalitesi, ikincisi mekanımız 3 bölüm bir mekan. Şöyle gençler ve yaşlılar aynı anda çoğu mekanda oyun oynayamayabilirken bizde karma bir grup şekilde oynayabilirler. 3 bölümden oluşuyoruz dediğim gibi. Okey taşlarımızın kaliteli, kağıtlarımızın kaliteli kullanmamız, burada bunları tercih edebilirler. Kapalı alanda sigara içittirmiyoruz. Açık alanımız var. Burada sigara içip çok rahat oyun oynayabilirler.
Son olarak veda niteliğinde izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak ben burada işletme müdürlüğü yapıyorum. Bu mekanı açıp bize bu hizmeti vermemize yardımcı olan 4 tane değerli büyük ortağımız var. Burayı ayakta tutan. Ben ve burada çalışan 8 kişiye hizmet verdikleri için, emek verdikleri için çok teşekkür ederim kendilerine sizin adınızla.
Çok teşekkürler. Sizinle üzülerek röportajımızın sonuna geldik. Tüm gerekli bilgileri aldık sizlerden, teyit ettik. İzleyicilerimize de aktaralım buradan. Bu işletmede nelerin yapıldığını, hangi faaliyetlerde hizmetler gösterdiğini, müşteri memnuniyetlerimizi her şeyi konuştuk aslında. Karabük Merkez'den seslendik size bugün kafe alanında faaliyetlerini gösteren Metin Bey yanımızdaydı. Metin Bey'le çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. Yeni bölümlerimizle ekranlarınızın karşısında olacağız diyoruz. Karabük Merkez'den herkese hoşça kalın. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.